Granny elindeki beyzbol sopasıyla bizi kovalarken hatırladığımız ölümsüz, doğaüstü güçlere sahip ürkütücü bir büyükanne. Peki en çok sevilen oyunlardan biri olan Granny'nin hikayesini hiç merak ettiniz mi? Öyle bir hikaye ki içerisinde aslında çok üzücü bir trajedi var. Ve hikayede çok önemli karakterler bulunuyor. Grandpa yani Büyük Baba, Slendrina, Angelene ve Slenderman gibi. Evet, hepimizin bildiği ya da en azından duyduğu Slenderman de Granny hikayesinin ve hatta ailesinin bir parçası. Ve bugün Granny ve Slendrina ile ilgili tüm oyunların bilinmeyen hikayesini sizlere anlatacağım. Şimdi arkanıza yaslanın, hazırlanın. Granny'nin bilinmeyen dünyasına doğru gizemli bir yolculuğa çıkıyoruz. Başlangıçta kendimizi bir ormanda buluyoruz. İlerliyoruz, ağaçların arasındayız ve bir ev görüyoruz. Eve doğru gitmeye çalışıyoruz. Sonra ağaçların arasında bir çıtırtı duyuyoruz. Etrafımıza bakıyoruz ama hiçbir şey göremiyoruz. Sonra birden o karşımıza çıkıyor, Granny. Elindeki sopasıyla bize vuruyor, bizi bayıltıyor ve bir odaya tutsak ediyor. Daha sonra bizi bir not karşılıyor. Buradan hemen kaç. Sadece beş günün var. İhtiyacın olan her şey bu evde ve sessiz ol. O her şeyi duyuyor ve Granny deli. İyi şanslar. Bir odada uyanıyoruz. Odadaki çekmeceyi açtığımızda bu evi terk et ve masanın üzerinde beş gün yazıları görüyoruz. Granny kurbanlarına beş gün veriyor. Daha sonra onları öldürüyor. Bu mesajlar ve sonrasında bulacağımız bir not bu evdeki ilk kurban olmadığımızı da gösteriyor. Kurbanlarına kurtulabilmek için bir umut verip sonra umutlarını çalmaktan zevk alıyor Granny. Daha sonra evi incelemeye başlıyoruz. Granny'yi görüyoruz. Doğaüstü güçlere sahip, silahlara karşı ölümsüz, parlak beyaz gözleri ve elinde kanlı bir beyzbol sopası olan büyükanne. Evinde ve hücrelerde insanları tutsak eden ve onlara kabuslar yaşatan bir kadın. Aynı zamanda ağzında da kanlar var. Belki de kurbanlarını yiyerek besleniyor ya da en azından onları ısırarak zarar veriyor. Granny'nin öldürme yöntemlerinden biri giyotin ve bunun projesini de evde görebiliyoruz. Muhtemelen Granny bu giyotini kendi tasarlamış. Bodrum katında yerde kanlar var. Granny önceki kurbanlarından birini burada öldürmüş gibi görünüyor. Bulduğumuz bir pompalı tüfekle Granny'yi vurduğumuzda ölmediğini ve kurşunlara karşı ölümsüz olduğunu anlıyoruz. Ama onu kısa bir süreliğine de olsa uzak tutmamıza yarıyor. Yine bir bebek beşiği buluyoruz ama içinde bir bebek yok. İlk başta bir anlam veremiyoruz ama daha sonra bulduğumuz bir oyuncak ayıyı beşiğe koyduğumuzda bir kadın hayaleti beliriyor. Daha sonra kim olduğunu öğrendiğimiz bu kadın Slendrina. Slendrina'nın boş bir beşiğin yanında belirmesi ve oyuncak ayıyı beşiğine koyduktan sonra ortaya çıkması bebeğini kaybetmiş olabileceğini gösteriyor. Daha sonra duvara zincirlenmiş bir ölü kadın daha buluyoruz. Duvara zincirlendikten sonra sanki açlığa ve ölüme terk edilmiş gibi. Bu kadın Granny'nin kızı Angelene.
Ve onu öldüren de kendi annesi Granny. Hem Angelene hem de Slendrina ölmüş. Peki neden? Özellikle Granny kendi kızı Angeline'i duvara zincirleyip neden öldürmüş olabilir? Büyük bir trajedi yaşanmış gibi görünüyor. Hikayenin devamında her şey açığa çıkacak. Child of Slendrina yani Slendrina'nın Çocuğu isimli başka bir oyun sonunda bir günlük buluyoruz. Bu oyunda aynı yapımcı tarafından yapılan başka bir oyun ve Granny hikayesiyle bağlantılı. Bu günlükte Slendrina ve babası Slenderman'in nasıl öldüğü anlatılıyor. Evet, Slenderman Slendrina'nın babası. on Temmuz bin sekiz yüz doksan iki. Sevgili günlük. Bugün çok iyi bir gündü ama şu an başım dönüyor ve midem bulanıyor. Tüm aile parka gittik ve hava harikaydı. Annem ekstra iyi günündeydi. Genelde böyle olmaz. Eve geldiğimizde bize akşam yemeği hazırladı. Yemeğin tadı biraz garipti ama bir şey söylemeye cesaret edemedim. Babam solgun görünüyordu ve yemekten hemen sonra uzanmak zorunda kaldı. Şimdi onu diğer odadan duyabiliyorum. Acı çekiyor. Şimdi çok daha kötü hissediyorum. Başım çok dönüyor. Slendrina'nın annesi ve Granny'nin kızı Angelene hem kızı Slendrina hem de eşi Slenderman'i zehirleyerek öldürüyor. Bu olay Granny'yi çok sinirlendiriyor ve Angeline'i bu yüzden duvara zincirleyip onu ölüme terk ediyor. Peki Angelene kendi kızını ve eşini neden öldürmüş olabilir? Duvarda gördüğümüz resimlerde Angelene ve kızı Slendrina'yı görüyoruz ve bir de bebek. Angeline'in akıl sağlığı çok yerinde değil gibi görünüyor. Yine gördüğümüz başka resimlerde de ailenin akıl sağlığının genel olarak yerinde olmadığını anlayabiliyoruz. Ve hatırlarsanız Slendrina'nın yazdığı mektupta da annesinin o gün çok iyi olduğunu ancak normalde böyle olmadığını söylüyordu. Ve aynı yerde masada bir bebek görüyoruz. Bu bebeğin Slendrina'nın kaybettiği bebeği olduğuna dair birçok teori var. Ancak bebek birebir Slendrina. Bu yüzden bu bebek Slendrina'nın bebeklik halini temsil ediyor da olabilir. Çünkü Slendrina'nın bebeğini zaten oyunun içerisinde görebiliyoruz ve masanın üzerindeki bebeğe pek benzemiyor. Tabii ki oyunda gördüğümüz çocuk da aynı Slendrina gibi bir ruh. O yüzden şekil değiştirmiş de olabilir. Biz oyuncak ayıyı alıp beşiğe bıraktıktan sonra Granny'nin gözleri kırmızıya dönüyor. Sinirleniyor çünkü torunu Slendrina'ya ve Slendrina'nın ölen kızı yani torununa çok değer veriyor. Kendi kızı Angeline'i zincirleyip duvarda ölüme terk etmesinin sebebi de aslında bu. Öz kızının yaptığı bu caniliği cezalandırıyor. Daha sonra Granny'nin bizden önceki kurbanından bir mektup buluyoruz ve mektupta şunlar yazıyor. Bu evdeki beşinci günüm. Nereye gitsem beni takip ediyor ve yaralandım. Vücudumun her yeri acıyor. Bu evde uyanmadan önce hatırladığım son şey araba kullanıyordum ve arabam bir anda bozuldu. Dışarı çıktım ve problemin ne olduğuna bakmak istedim ama biri aniden kafama vurdu. Ön kapıda bazı kilitleri açmayı başardım ama hepsi bu kadar. Bunları neden yapıyor? Umarım başka biri benim yaşadıklarımı yaşamaz. Eğer buradan kurtulamazsam ve bir başkası bu mesajı bulursa önemli bir notum var. O bazen meyvelerin içine bir şeyler saklıyor.
Daha sonra evde bir araba buluyoruz. Bizden önce evde tutsak edilen kurbana ya da belki Granny'nin kendisine ait bir araba olabilir. Bu ev çok korunaklı. İçinde birçok bulmaca var. Önündeki garaj kapısını açıp kaçmak istiyoruz ama kapıyı açtığımızda duvar örüldüğünü görüyoruz. Üzerinde ise muhtemelen kanla yazılmış kaçamazsın yazısını görüyoruz. Granny bu arabayı bilerek buraya koymuş. Muhtemelen kurbanları arabayı gördüğünde umutlanacak. Granny'nin de istediği onlara önce umut verip sonra onları öldürmek. Ve bu arabayla kurbanlarını o duvarda ezmesi de Granny'nin ne kadar acımasız olduğunu gösteriyor. Bulmacaları çözüp son oyunu bitirdiğimizde oyun sonlarından birinde Granny'nin yanında oyuncak ayıyla oturduğunu görüyoruz. Bu oyuncak ayı Slendrina'nın ölen çocuğunun oyuncağı ve arkasında Slendrina beliriyor. Slendrina ve Granny tüm bu kurbanlara işkence edip onları öldürürken birlikte çalışıyor. Granny Slendrina'yı ve onun kızını çok seviyor. O kadar çok ki kendi öz kızını zincirleyip onu öldürüyor. İkinci oyunda bir yerine iki düşmanımız var. Granny ve Grandpa. Büyük baba muhtemelen büyük savaşlardan birine katılmış ve bu yüzden çok iyi silah kullanabilen, aynı zamanda savaşta çok yakınında bir mayın patladığı için kulakları çok iyi duymayan biri. Aynı Grandma gibi o da ölümsüz, silahla vurduğumuzda sadece belirli süreliğine etkisiz kalıyor. Evi araştırdığımızda bir tabut buluyoruz. Açtığımızda içinden biri düşüyor. Bu Slendrina'nın eşi. Bir resimde bunu görebiliyoruz ve bir vampir. Resimde gördüğümüz çocukları ise form değiştirmiş. Sanki bir örümceği andırıyor. Sonra bu çocuğu kafeste buluyoruz. Eğer ona vurursak Slendrina'nın hayaleti kırmızı gözlerle bize bakıyor. Bu da Slendrina'nın bir ruh olarak bu dünyada sıkışıp kalmasının asıl sebebinin çocuğu olduğunu gösteriyor. Çocuğu da aynı Slendrina gibi ölümsüz. Öldürsek bile bir sonraki gün tekrar canlanıyor. Yani hem Slendrina hem de çocuğu ölü ve ruhları bu dünyada sıkışmış birer hayalet gibi görünüyor. Üçüncü oyundaki ev uzaktan kumandalarla kontrol edilen, kapıları kameralarla donatılmış, tüm güvenlik önlemleri en üst düzeyde olan bir şato gibi. Buraya ilk kez biz kendi isteğimizle giriyoruz ama Grandpa kapıda bizi görüyor ve vuruyor. Sonra da bir hücrede tutsak ediyor. Uyanıyoruz ve kapının hemen yanında bir maymuncuk buluyoruz. Bu maymuncuk oraya bilerek konulmuş gibi görünüyor. Bu da hem Granny hem de Grandpa'nın kurbanlarına kaçma umudu verdikten sonra onları öldürmeyi sevdiklerini bir kez daha bize gösteriyor. Sonra yine bir beşik buluyoruz ve içine bulduğumuz oyuncak bir ayıyı bırakıyoruz. Slendrina'nın hayaleti bir kez daha beliriyor ve bu sefer bize bir anahtar bırakıyor. Oyun boyunca Slendrina bizi korkutarak Granny'e yardımcı oluyor ama biz ne zaman o beşiğe oyuncak ayıyı bırakıp onun acısını anladığımızı belli edersek o zaman bize yardım ediyor. Bu da Slendrina'nın sadece kötü olduğunu düşündüğü, kendisine ve başta çocuğu olmak üzere sevdiklerine zarar vereceğini düşündüğü kişileri korkuttuğunu ve onlara musallat olduğunu bize gösteriyor. Tüm bulmacaları çözüp çıkış kapısına ulaşıyoruz ve Granny ile Grandpa arkamızdan bizi arıyor. Bu sırada arkalarında da torunları Slendrina beliriyor. Sonuç olarak oyundaki hemen hemen tüm karakterlerin doğaüstü güçleri var. Slendrina bir hayalet.
Grandma ve Grandpa ise yaşayan ya da en azından somut olarak bulunan varlıklar. Ve biz farklı yollarla bu evlerden kaçmayı başarıyoruz. Her oyunda farklı ev olmasının sebebi biz bir evden kaçtıktan sonra yakalanmamak için evi değiştirmelerinden kaynaklanıyor. Grandma ve Grandpa eve kurdukları tuzaklarla kurbanlarını öldürmeyi seven ve arabalarıyla kurbanlarını yakalayıp eve getiren varlıklar. Özellikle kurbanlarına önce umut veriyorlar, onlara beş günlük bir süre tanıyorlar ve sonra umutlarını çalıp onları öldürüyorlar. Angelene yani Granny'nin kızı ruh sağlığı yerinde olmadığı için kendi öz kızı Slendrina ve eşi Slenderman'i yani kendi ailesini zehirleyip yok ediyor. Granny de Angeline'i duvara zincirleyip onu ölüme terk ediyor. Aile soy ağacına baktığımızda Granny ve Grandpa evli, çocukları ise Angelene. Angelene Slenderman ile evleniyor ve Slendrina isimli bir çocukları oluyor. Slendrina da yine oyunda gördüğümüz bir vampirle evleniyor ve onların da bir bebekleri oluyor. Oyun boyunca Slendrina'nın beşiğine koyduğumuz oyuncak ayı Slendrina'nın ölen bebeğine ait, belki de bir cinayete kurban gitti. Ve Slendrina bebeğinin ölümünden duyduğu huzursuzluk sebebiyle sıkışıp bir hayalet olarak kalıyor. Bebeği de yine oyunda gördüğümüz gibi öldükten sonra aynı annesi gibi bir ruha dönüşüyor. Slendrina ve çocuğu intikamcı birer ruh, yaşadıkları ölümlerin acısını çıkarmaya çalışıyorlar gibi görünüyor. Granny, Grandpa, Slendrina ve Slendrina'nın çocuğu bir arada sadistçe kurbanlarını öldürebilecekleri birçok tuzak kuruyorlar. Onlara umut verip umutlarını çalarak öldürmekten zevk alıyorlar. Slendrina'nın notunun bin sekiz yüz doksan ikide yazıldığını hatırlayalım. Ancak üçüncü oyun muhtemelen iki binli yıllarda geçiyor. Kameralar, monitörler ve uzaktan kumandayla yönetilebilen kapılar bunu gösteriyor. Bu da Granny ve belki Grandpa'nın hem ölümsüz olduğunu hem de birkaç yüzyıldır ölmeden varlığını sürdürdüğünü, yani çok yaşlı olduklarını gösteriyor. İşte bu Granny'nin şu ana kadar bilinen gerçek hikayesi. Granny, Grandpa ve Slendrina yeni kurbanlarını bekliyor. Umuyorum videoyu bilgilendirici ve eğlenceli bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın. on bin like'da yeni bir oyunun yeni bir hikaye videosu sizlerle olacak. Aynı zamanda kanala abone olup tüm bildirim zilini açarsanız bu tür videoları da kaçırmamış olursunuz. Ve hangi oyunun hikayesini istediğinizi kanalın topluluk sayfasında sizlere anket olarak sorup sizden gelen cevaplara göre ilerliyorum. Bu videoyu da yaptığım anket sonucuna göre sizlerle beraber belirlemiştik. Şu an katıl butonu üyelerimizi ekranda görebilirsiniz ve şimdiye kadar çektiğim tüm oyun hikayeleri oynatma listesini ekranda ve kartlarda bulabilirsiniz. Özellikle Hello Neighbor hikaye videoları gözlerinizi yaşartacak. Hepsine göz atmanızı tavsiye ederim. En son Poppy Playtime videomuzu desteğinizle trend ona kadar çıkarttınız. Tüm desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.